Zıpla.
Hadi gel bir. Gel bakayım. Düşüyor musun? Gel bir in aşağı.
Hadi zıplasanıza.
Anne, aa, aa.
Şerefciğim.
Hadi kalk zıpla artık.
Kalk hadi.
Sen kimsin?
<laughs> Baban kalk. Hadi hop.
Zıpla zıpla.
<laughs> Hadi kalk zıpla.
Zıpla hadi.
Bir şey olmaz, kalk.
Ne?
Kalk zıpla kalk kalk.
Şeref kalksana zıpla. <laughs> Hadi bakalım, kardeşin de senden cesaret alsın.
Nasıl? Kalkamıyorum.
Kalk.
Ama kopamıyorum.
Orada değil anneciğim, burada zıplayacaksın.
Zıpla hadi kalk.
Demirler ama.
Anneciğim bir şey olmaz. Atla. Bak hop atla zıpla. Zıpla. Bak bak bak.
Ama küçükler.
Hadi kalk zıpla.
Şeref.
Ya ama
Ama sen abisin. Senin zıplaman lazım. Kalk.
nasıl ben zıplıyorum?
Ortaya gider misin?
Çorabı çıkartayım.
Hayır, çıkarma çorabını. Tamam. Gel bakalım.
Çorabı çıkart.
Hadi. Çorabı çıkarmasana.
Çıkartacağım.
Tamam hadi çıkar.
Hava alsın biraz ayakla.
Hadi bakalım git zıpla.
Ben yoruldum anne.
Sen çıkarma.
Yoruldum ya. Baba.
Baba.
Altından
<laughs> Hadi gel zıpla. Koş babaya doğru koş zıpla.
Anne ben suya altında zıplayayım, boş ver.
Hadi git zıpla anneciğim.
Anne bu kopabilir.
Kopmaz Şerefçim, kopmaz, merak etme.
Hepsi kopmaz.
Hadi gel. <laughs> Ne oldu?
Anne hepsi mi kopmaz?
Zıpla.
Bu anne bu anne.
Hadi gel. Baba o.
Anneciğim bir şey değil mi?
Efendim Şerefçim.
Nasıl kalkayım, düşüyorum.
Düşmezsin balım.
Bir şey olmaz oğlum, hadi zıpla.
Git. Düşmezsin zaten.
Atlayayım üstüne.
Tamam atla. Bir, iki.
Koşuyorum burada.
Tamam koş oradan koş.
Anne. Bak anne.
Bir, iki, üç zıpla.
Anne. Ben
Şerefçim hadi.
bir
Aferin sana, hadi zıpla. <laughs>
demirler.
Ya Şeref. Hadi Defne zıpla sen abi, cesaret et.
Oğlum kalk zıpla kalk.
<laughs> Şeref. <laughs> Hadi zıpla, aferin.
Ha zıpla.
<laughs> Hadi zıplasana.
Ne kadar da komik ya.
Defne geç zıpla anneciğim.
Biraz dik olsana. Biraz burada dur da göreyim seni.
Ama orada ablalar var ya, geçemiyor. Hadi zıpla sen.
Ben göremiyorum seni.
Hadi zıpla.
Sarılıktan göremiyorum seni.
Şerefçim süren bitecek, hadi çıkacağız şimdi, zıpla.
Ben
Hadi çıkacağız şimdi.
ne, ne gidecek diyorsun?
Süren süren bitiyor <laughs> hadi.
Ya anne.
Defne gel sen zıpla anneciğim. Hoppala aferin.
Öyle zıplıyor ben de.
E zıplıyor zaten anneciğim. Hadi zıpla, aferin sana. Bak ne güzel zıplıyor.
Ne korkuyorum anne. Geçiyorum.
Aferin sana, atla.
Anne.
Bir, iki, üç.
Ben bu atladı.
Aferin. <laughs>
Ben de atacağım.
Hadi sen de atla. Bir.
Düşüyordum neredeyse.
Düşmezsin, kalk. Bir.
Anne.
Efendim anneciğim. Aferin sana.
Oturmaya geldim herhalde buraya.
Hadi kalk zıpla. <laughs>
Ama nerede zıplıyorken nasıl zıplayayım?
E bak diğer taraf boş, oraya geç sen de.
Hareket ediyor ama Defne.
E tamam, zıplamak için zaten bu.
Kalk zıpla artık.
<laughs> Hadi kalk zıpla.
Anne bak hiç düşmüyordur ha.
Hadi cesaretlisin sen. Tamam sileceğim ben, bekle. <laughs> Allah.
Ya.
<laughs>
Kalk zıpla, kalk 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 zıpla.
Defne bana işaret et.
Bir, iki, üç zıpla. Aferin bak böyle işte.
Anne, anne, anne.
Tamam geç oraya zıpla. Geç Defne. Burada zıplanmıyor Defne Zeynep.
Ben